Yukarıda numaralanmış sözcüklerden hangisi sıfat görevinde kullanılmamıştır? Arkadaşlar, isimlere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan ifadelere niteleme sıfatı, yine isimlere sorulacak hangi, kaç, kaçıncı, kaçar, ne kadar gibi soruların yanıtı olan ifadelere ise belirtme sıfatı denir. Şimdi isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Belirtisiz isim tamlaması iki ismin öbekleşmesiyle oluşur. Bunu sıfatla karıştırmamak gerekir. Şimdi parçaya bakalım. Genç bir kızın, kız sözcüğü burada isim, sorumu soruyorum. Nasıl kız? Genç kız. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı oldu. Bunu geçtim. Yaşlı biriyle. Arkadaşlar biri sözcüğü burada belgisiz bir zamirdir. Zamirlerin önüne de niteleme veya belirtme sıfatları gelir. Çünkü zamirin diğer adı adıldır. Yani adla aynı görevde kullanılabilir. Nasıl biri? Yaşlı biri. Yine burası ne oldu? Niteleme sıfatı oldu. Görücü yoluyla. Arkadaşlar yoluyla sözcüğü bir isim fakat buna farklı bir soru sormam gerekiyor. Ne yoluyla? Görücü yoluyla. Dolayısıyla burası bir belirtisiz isim tamlaması oldu. Yani görücü sözcüğü de isim oldu, sıfat olmadı. Bu yüzden bizim cevabımız C seçeneği oldu arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. Kişisel mutluluktan mutluluk bir isim. Nasıl mutluluk? Kişisel. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı. Bunu da geçtim. Efsanevi hayatını. Hayat bir isim. Nasıl hayat? Efsanevi. Burası da bir niteleme sıfatı oldu. Bunu da geçtim. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.